Evet, öncelikle merhabalar. Bugün e, çok eski bir geleneği sürdürüyoruz. Kardeşim Muhammed'in e, diş hediği var. Onu kaynatacağız halamla birlikte. E, şimdi videoya geçelim. Muhammed'imiz burada. Kendisinin dişi çıktı. Dişi çıkıyor. O yüzden halamla birlikte diş hediği kaynatıyor. Malzemeler bunlarmış. Çok eski bir gelenekmiş bu. Evet, şimdi mutfağa doğru geçelim. Diğer malzemelere bakalım. Evet, malzemelerimiz. Anne, bu malzemeler ne?
Nohut, fasulye, mısır, şeker, mercimek, bunları kardeşin diş etine katacak annem. Bereketli, huzurlu, mutlu, ayrı dişleri çıksın diye geleneklerimizden biri bu da.
Evet, malzemelerimiz bu şekilde.
Evet, tatlımın dişi çıktı. Halası diş hediye kaynatacak.
Ağzı ferah yesin, bereketli yesin, bolluk olsun.
Evet.
Öyle demiş.
Burada kendisi de mısır soyuyor Muhammed'in. Kendisi de almaya çalışıyor. Bunlar bu şekilde şu kazanın içinde kaynatılıp dağıtılıyormuş. Biz de o geleneği yerine getireceğiz birazdan ve videomuzu öyle çekmeye devam edeceğiz. Şimdi bitti hepsi. Malzemeleri hazırladık. Şimdi buğday kaynıyor içinde dedik. Şimdi birazdan dışarıya indireceğiz. Biraz soğuyacak. Ondan sonra diğer malzemelerle birlikte pişecek.
Komşulara dağıtacak.
Dedem de geldi.
Dağıtsın, onu beraber dağıtır.
Muhammed'le oynuyor ve
Onu, onu dağıtıyorsun, şuna geçti.
böyle.
Yakın çek onu şu. İçini görsün.
Ama bu cevizine şey üzümü üstüne mi?
Şunu sonra az daha sonra. Onu da indirince koyalım. Şimdi karartmasın şimdi. Evet, hediyemiz. Nohudumuz, mısırımız, fasulyemizi kattık. Biraz böyle dinlensin. Hı, tamam. Ondan sonra kalan malzemelerimizi sonra ekleyecek.